Sayın yolcularımız, Tcdd 1.1 tren 25 istasyonlarında
Birazdan Kars'a doğru yola çıkacağız. Bugün 16 Şubat 2015. Trenimiz geldi. Yaklaşık 24 saat boyunca bu trenle gideceğiz. Kolay gelsin. <laughs> İşte burası da odamız. Aslına bakarsanız oda bayağı konforlu. Ne ararsanız var. Burada küçük bir buzdolabı. Have you put this?
No.
Gördüğünüz gibi full ikramlar. Suyumuz var, meyve suyu var. Burada çalışma masamız. Lavabo. Blandin.
Hello. And the bed.
Ve yatağımız. Nasıl açılacağını bilmiyoruz ama birazdan göreceğiz. Şimdilik görüşürüz.